Cengiz Han, dünya tarihinin en önemli hükümdarlarından biridir. Üzerinde egemenlik kurduğu toprakların genişliği göz önünde tutulduğunda özellikle hayatının son 25 yılında kazandığı başarıların mukayese edilebileceği başka bir örnek yoktur. Üstelik Cengiz Han'ın bu büyük başarıları gerçekleştirirken kendisine miras olarak intikal eden ne bir devlet, ne ordu, ne halk, ne de bir hazinesi vardı. O bu unsurların tamamını yoktan bir araya getirdi. Orta Asya'daki çeşitli kavimleri kendi yönetiminde topladıktan sonra imparatorluğunun sınırlarını hızla genişletti ve tarihte yaşamış en büyük fatih oldu. Asya'nın büyük bir kısmına hakim olan ve dünya üzerindeki her 200 erkekten birinin genetik bağı olduğu söylenen Moğol İmparatoru'nun mezarının yeri hala bir sır. 1227'de 72 yaşındayken ölen Cengiz Han, efsaneye göre hiçbir iz bırakmadan gömülmek istedi. Askerleri hem mezarı yapanları hem de Cengiz Han'ın cenazesini taşırken yolda karşılaştıkları insanları öldürdüler. Daha sonra da intihar ettiler. Ayrıca Cengiz Han'ın gömülmesinden sonra izleri yok etmek için atların aylarca mezar alanını ayakları altında çiğnediği belirtiliyor. Kaliforniya Üniversitesi'nden Albert Yu-Min Lin, ilgilenen herkesin uydu görüntüleri üzerinden olası mezar yerlerini işaretleyebileceği bir proje başlattı. Bu yüksek çözünürlüklü uydu görüntüleri üzerinden arkeolojik kalıntıları arayan bir yüzey araştırması gibiydi. Cengiz Han'ın Ik-Korik isimli büyük yasak anlamına gelen bir bölgede gömülü olduğu düşünülüyordu. Bu bölge Moğolistan'ın en kutsal bölgelerinden birisi. 240 kilometrelik alan Moğollar tarafından kapatılmıştı ve izinsiz olarak girmenin cezası idama kadar gidebiliyordu. Sadece son 20 yıldır arkeologların bölgesine girmesine izin verildi. Bu zaman içinde hükümdarın gömülü olabileceği 1300 yer bulundu. Ama hiçbiri kazılmadı. Araştırma sonucunda Cengiz Han'ın mezarı olabilecek 55 arkeolojik alan belirlendi. Ekip bundan sonra Kuzey Moğolistan'daki bu alanların bir kısmını ziyaret edip yüzey araştırmaları yaptı ve alanların havadan fotoğraflarını çekti. Bulunan arkeolojik alanlar Bronz Çağı'ndan Moğol dönemine kadar bir zaman dilimini kapsıyordu. Doktor Erdene Baatar 2001'den bu yana Moğolistan'ın orta kesimindeki Arkhangai bölgesinde Hun krallarının 2000 yıllık mezarlığında kazı çalışmaları yapıyor. Cengiz Han, Hunların Moğolların atası olduğuna inanıyordu.
Bu nedenle mezarı onlarınkine benzeyebilirdi. Hun kralları 20 metre derinlikte ahşap bölmeler içine gömülür, yerin üzerine kare şeklinde taşlar dizilirdi. Cengiz Han'ın mezarının da Moğol İmparatorluğu topraklarından gelen benzer hazinelerle dolu olduğu sanılıyor. Ancak Hun tarzı bir gömütün bulunması biraz zor. Mezar üstündeki taşlar kaldırılmış olabilir. Moğolistan'ın genişliği düşünüldüğünde 20 metre derinlikte bir mezarın bulunması neredeyse imkansız görünüyor. Bölgedeki inanca göre Cengiz Han'ın mezarı başkent Ulanbatur'un 160 kilometre kuzeydoğusundaki Hentiy Sıra Dağları'nın Burhan Haldun tepesinde. Ancak mezarın kesin yeri belli olmadığı gibi bu iddiaya karşı çıkanlar da var. Mezarın yerini kaybetmek için üzerinde 1000 at gezdirildiği söylencesi mezarın bir vadide olduğuna işaret ediyor ve buna göre Hun mezarlığı uygun aday olabilir. Ama Cengiz Han'ın bir dağa gömülmeyi vasiyet ettiği de biliniyor. Bu nedenle Burhan Haldun Dağı da makul bir aday. Doktor Erdene Baatar bu mezarı bulmaya uğraşan Japon-Moğol ekibiyle çalışıp Cengiz Han'ın doğum yeri olan Henti bölgesinde yoğunlaşmış. Ancak 1990'da yapılan bu çalışmalar aynı yıl gerçekleşen demokratik devrim nedeniyle yarım kalmış. Zira halk bu çalışmalara da tepki göstermiş. 1990'dan bu yana yapılmakta olan söz konusu araştırma sonucunda Cengiz Han'ın mezarının keşfedildiğini bildirdiler. İlgili keşfin bir Japon markası olan ve binlerce metrelik toprak derinliğini inceleme kapasitesine sahip olan LCI inceleme dürbünü sayesinde mümkün olduğu belirtildi. Açıklamaya göre Burhan Haldun Dağı'nda bulunan Cengiz Han'ın mezarı 100 metrekareyi kapsamakta ve 8 odadan oluşmaktadır. En ortada bulunan odada Cengiz Han elinde göbek kısmında damgasını tutmuş şekilde yatırılmış bulunmaktadır. Ayak ucunun her iki tarafından arslanın heykelleri yapılmıştır. Başucunda ise göğü yani Tanrı'yı sembolize eden yırtıcı kuşun heykeli bulunmaktadır. Bununla birlikte sağ tarafında 8 boz renkli at, eyer ve diğer at kültürü eşyaları, değerli taşlar konulmuştur. Ülkenin geniş sınırları içinde yasa dışı altın madenciliği her geçen gün artıyor ve bu da toprağın ve nehirlerin kirlenmesine neden oluyor. Cengiz Han'ın kayıp mezarı Moğolistan'ın en büyük sırlarından bir tanesi ve kaçak madenciliğin tehdidi altında.
İleri teknoloji ürünü ekipmanlardan ve antik yazıtlardan faydalanan Amerikalı mühendis ve kaşif Albert Lin, Cengiz Han'ın mezarını yok olmadan önce bulup koruma altına almak için yola çıktı. İngiliz gazeteci Robin Ackroyd, Moğolistan'da yaptığı çalışmalar sonucunda asırlardır kayıp olan Cengiz Han'ın mezarını bulduğunu iddia etti. Ackroyd'un yeni çıkan Cengiz Han'ın Kutsal Türbesi ve Gizli Hazine adlı kitabında yer alan yazılarda birbirinden ilginç bilgiler yer almakta. Gazetecinin günlerce Moğolistan'da araştırma yaptığını ve yerel Moğol halkıyla birlikte yaşadığına dikkat çekilen kitapta, Cengiz Han'ın mezarının Kuzey Moğolistan bölgesinde yüksek bir dağda bulunduğu bilgisine yer verilirken kitapta Cengiz Han'ın Çin'de öldüğü ancak buraya defnedilmediği bilgisi yer alırken Moğol hükümdarının askerleri tarafından ülkesine getirildiği ve bir dağın tepesine defnedildiği yer alıyor. Mezarın bir dağın tepesinde yer almasının Moğol geleneklerine göre de uygun olduğuna dikkat çeken gazeteci, Moğol geleneklerine göre ölen soylu birinin gökyüzüne daha yakın olabilmesi için yüksek yerlere defnedildiğine vurgu yapıyor. Cengiz Han'ın ölümünün üzerinden asırlar geçmesine rağmen halen nerede olduğu bilinmiyor. Rivayetlere göre Cengiz Han değerli eşyalarıyla birlikte gömüldükten sonra binlerce at gömüldüğü yerde şaha kaldırılıp mezarının bilinmemesi için yeri çiğnedi. Daha sonra da defin işlemini yapan 2000 asker mezarın yakınında bulunan başka bir askeri birlik tarafından kılıçtan geçirildi. Böylelikle değerli eşyalarıyla birlikte gömülen Moğol liderinin mezarını kimse bugüne kadar bulamadı.